Kalkan'ın İslamlar mevkiinde bulunan Villa Canon beş, göz alıcı mimarisiyle beğeni toplamaktadır. Kaş Kalkan muhafazakar villa tercihinizi Villa Canon beş ile yapmanız için birçok neden var. Kalkan'ın muhteşem doğası ve deniz manzarası tatil boyunca sizi hiç yalnız bırakmayacak. üç odalı, altı kişilik konaklama kapasiteli lüks villa konseptini balayı villası olarak tercih edebileceğiniz gibi çekirdek ailenizle huzurlu bir tatil için de seçebilirsiniz. Villa Canon beş, iki farklı yüzme havuzu seçeneğiyle misafirlerine rahat bir yüzme keyfi sunmaktadır. Villa keyfini kış aylarında da çıkarmanızı teşvik eden ısıtmalı havuz sistemi de vardır.